Dünya nüfusunun yaklaşık %49'u yani 3.8 milyar kişi sosyal medya kullanıyor. Tabii ki en çok kullanılan platformlar Facebook, YouTube ve Instagram. Türkiye'de günde 7 saat internet kullanılırken bunun yaklaşık 2,5 saati de sosyal medyada geçiyor. Bütün bunları düşündükten sonra ben de 30 günlüğüne sosyal medyayı bıraktım. Aslında bıraktım dediğim telefondaki aplikasyonlarını sildim. Çünkü telefonumuzdaki herhangi bir aplikasyona sürekli ulaşma imkanımız var. Birini beklerken, metrobüste giderken herhangi bir boş anımızda mutlaka elimize telefonu alıp hemen onu bir yeniliyoruz. Hemen orada acaba bir şeyler değişmiş mi diye merak ediyoruz. Sabah kalktığınızda telefona mutlaka bakmanız, bir boş anınızda bir bildirim geldi diye açıp kapatma hali neredeyse bir yarı bağımlılık gibi oldu. Ve ben de bundan hoşlanmadığımdan bir müddetliğine en azından telefonumdaki aplikasyonları kaldırmak istedim. Bunu arkadaşlarıma söylediğimde aslında güzel tepkiler alacağımı düşünüyordum ama niyeyse çok garip, nasıl olur öyle şey, ne yapacaksın ki bundan sonra, niye yaptın ki böyle şeyleri gibi bir tepkiler aldım. Bu da işin ilginç tarafı aslında. <sighs> Biraz nefes nefese kaldım. Sürmenenin yokuşlarında yürüyorum. Etrafım gördüğünüz gibi yemyeşil. Zaten sosyal medyayı bırakmamda bu yemyeşil ortamın da çok güzel bir payı var. İlgili ilgisiz birçok kişiyi takip ediyoruz. Bunun aslında en önemli sebebi çok kolay bir şekilde kaydırarak onlara ulaşmak, o renkli fotoğrafları, renkli anları görme isteği. Ama fark etmediğimiz en önemli şey de bu görüntülerin, bu anların çoğunun anlık, sahte veya sanal olması. Şöyle takalım. Onları seyrettiğimizde ne diyoruz? Adam ne güzel yerlere gitmiş, ne güzel fotoğraflar çekmiş, millet yaşıyor bu hayatı diyoruz değil mi? Ama o görüntünün bir sonrasında o insanlar belki işlerine devam ediyorlar. Belki bambaşka, belki çok zor zamanlarda geçiriyorlar. Eğer kitlesel bir paylaşım, yani kendimizi, firmamızı tanıtan bir paylaşım yapmıyorsak, bireysel bir paylaşım yapıyorsak zaten bizim de amacımız bu. Yani o takip ettiğimiz insanlara bak sen yaşıyorsun bu hayatı ama ben de fena yerlere gitmiyorum. Ben de ne güzel yerler, ne güzel fotoğraflar çekiyorum demekten ibaret. Çok özenlesi şeyler, özenlesi yerlere gittiğimizi anlatmak istiyoruz. Durumun aslında özeti bu galiba. Twitter zaten bambaşka bir alem. Bir haberin altındaki yorumlarda insanlar kendilerine söz hakkı tanındığı için, öyle algıladıkları için müthiş bir özgüven ve az bilgiyle herkes birbirine saydırıyor. Altına yorumlar yapılıyor, millet birbirine hakaret ediyor ve bütün bunları okudukça insan da geriliyor, stres oluyor.
Aslında bütün bunların amacı günümüzdeki herkeste olan haber alma isteği ve herhangi bir haberden geri kalma korkusu. Yani her şeyden haberimiz olması gerekiyor. Her şeyi herkesle beraber aynı anda bilmemiz gerekiyor. Peki Twitter'a girmezsek acaba dünyadan geri mi kalmış oluruz? Bilgilerden böyle bir haber mi olmuş oluruz? Biraz da bunu düşünmek lazım. Sosyal medyada yaptığımız çoğu şeyin sanal olduğunu şu uçsuz bucaksız yemyeşil ortama geldiğimde daha iyi hissediyorum. Hiç mi iyi tarafı yok diyeceksiniz? Tabii ki var, olmaz mı? Kendi yaptığınız eserleri sergilemek açısından çok güzel bir mecra burası. Sadece bunun kullanım şeklini birazcık düzenlememiz gerekiyor bence. Yani ona bağımlı olmadan ihtiyaçlarımız doğrultusunda kullanmak lazım. Dolayısıyla da bence cep telefonlarındaki aplikasyonlardan bunu kaldırmak, yani sürekli elimizin altında olmaması, belli zamanlarda girebilmemiz daha mantıklı. Belki birkaç günde bir, belki bir haftada bir girip bir şeyler paylaşmak. Yoruldum. Belki arada gelen mesajlara cevap vermek, sorulara cevap vermek ve paylaşımlarımızı yaparak kendimizi tanıtmak, kendi sergi alanımızı oluşturmak için çok güzel bir ortam tabii ki sosyal medya. Yokuş yukarı çıkarken sosyal medyayı neden bıraktığımı anlattım. Şimdi aşağı inerken de bıraktıktan sonra neler yaptığımdan biraz bahsedeyim. İlk birkaç gün aslında sayfayı karıştırarak böyle ilk aklıma geldiğinde yine her zamanki gibi Instagram ve Twitter'ın aplikasyonlarını arar buldum kendimi. Bulamayınca tabii ya telefonu kapattım ya da YouTube'a birazcık girip takip ettiğim kanalları seyretmek istedim. Zaten YouTube'un o avantajı var. En azından direkt takip ettiğiniz ve başlığının ilgisini çektiği videoları seyrediyorsunuz. Sosyal medya aplikasyonları olmadığı için telefonda yapacak çok fazla bir şey kalmıyor geriye zaten. Ama yine de bir alışkanlık, bir böyle emzik gibi elimizde dolaştırdığımız için telefonu bir şeyler yapmak istiyoruz. Ne yapayım ne yapayım diye düşünürken aklıma e-kitap geldi. İnternetten bir tane e-kitap siparişi verdim, onu indirdim. Şimdi sosyal medyaya her girdiğimde 2 sayfa, 3 sayfa o kitaptan okuyorum. En azından bu sayede orada geçirdiğim zaman kadar da bir miktar kitap okurum, bitiririm diye düşünüyorum. Bakalım bitirdikten sonra yine size anlatırım. Keyifli olursa tavsiye de ederim. Son olarak sosyal medyayı komple kapatın, bir daha hiç girmeyin, komple hesaplarınızı kapatın demiyorum ama sadece bu hesapların bence kölesi olmayalım, bağımlısı olmayalım. İhtiyacımız olduğu zaman girelim, kendi ürünlerimizi, kendi eserlerimizi buralarda sergileyelim. Hatta güzel bilgileri de bir tarafa not edelim ama böyle her yerde, her an ilk aklımıza geldiğinde dediğim gibi bebeklerin emziği gibi aklımıza gelip de mutlaka Bunu bir zorunluluk haline getirmeyelim. Bence bunu bir deneyin. En azından kendinize bir zaman verin. Şöyle bir ay, 15 gün bir deneyin bakalım ne oluyor, ne kaybediyorsunuz, ne kazanıyorsunuz. Hayatı biraz durağanlaştırmak hoşunuza gidiyor mu? Siz bunu düşünürken isterseniz ben size buradaki yemyeşil görüntülerden bir parça sunayım. Hiç olmazsa karar vermenize yardımcı olur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda bu tür içeriklerle görüşürüz. Hoşça kalın.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.